Hüseyin Tarikat'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek Minecraft oynuyor. Hadi oyunumuza başlayalım. Oyunumuza başlamadan önce like atın, abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi oyunumuza başlayalım. Başlayalım, başlayalım. Oyunumuz açılıyor.
Kime bakayım mı?
Evet, igramız açılıyor.
Vur diyorlar yeni aradan kapadılar gene.
Bekliyoruz oyunumuz açılsın.
Düğün mü oldu?
Açılsın.
Yani bir gün yok bile hani sanmış on kameracı.
Ha, bu ne fıstan mı?
Yani çok güzel. O şeyde var onu ama.
Açsana büyük bu.
İşte oyunumuz açıldı. Karakterim Steve.
Ama yani onlar içeride yapıyor mu?
Başlayalım. Ee, orman seçmeyelim kendimizi.
Kara çıkamıyorlar.
Birisi benimle bağlanmak mı istiyor? Şu yere gitsek mi?
O sen görsen oynamaklar oynar.
Tamam.
Beş mi?
Evet.
Alıyorlar onu. İşte evlilik.
Bir de modlar var ama modlara giremiyoruz.
Güzel asistanmış baksana kamerada.
Maalesef. Deneyelim, bir tane vermiyor. Hmm.
Hepsi
Eski o düğünü eski marketi, eski olabilir.
Bir tane düz yeri yapayım kendime.
Aa. Şeyde kamerada yazıyor on sekiz saat önce salmış onu oraya.
Yeni bir yeri yapalım.
He, işte şimdi gidiyor oraya. Nasıl düğün yapacak?
on sekiz saat önce salmış onu şey kameracı.
E kameracı bırakmış onu, kim bilir ne zaman oldu. Data yazma mı?
Hı hı.
Ama aslında tutamıyor. Bak olmuş.
Aa, Survivor.
Belki de eski.
Öbürsünü gösteriyorsa aynı şeyini.
Ama ben Survivor'ı yapamıyorum. Çünkü beceriksizim ama bir deneyelim.
Belki de eski şey yapacak.
Saçın gelmedi ama o mavi
E ben bu ben bu adada ne yapayım ya? En iyisi game mode olup dur bir. Bir yürüyelim. Aa, zombi var, kaç kaç. Kaçalım, zombi var, daha çabuk. Hadi zombi yok. Ee, burada bir saniye game mode bari yapayım. Game mode.
Kiminle konuşuyor?
Kimseyle video çekeyim.
Şöyle neydi o? Asistanla konuşuyor gene ses telefonu.
<coughs> Asistan. Canım sıkıldı.
Evet, şu yere girerim. Şu, şu yeri ben yapayım. Orada ev yapalım. Aşağı yükleyelim. Sonra da arkadaşlar ev Survivor moduna geçeceğiz. Güzel bir ev yapmak düşünüyorum. Gece olmuş lan. Lan bu alayım bir yatak. Normal yatağımızı alalım. Yatalım. Koy. Ha. Yatalım.
İşte o yanı. Bunu kıralım. Güzel bir yerleri seçelim ve evimize başlayalım. Haritamız var. Haritada da bir şey gözükmez. Göz. Heh. Yere. Hmm, burası da ya yeşillik. Ama sonuç istiyorum. Sonuç yeşil. Şurayı yapsak güzel bir ev. Bir bakayım. Şuraya bir ev yapalım. Malzemeler. Tahtadan yap. <coughs> Bloklara bakalım. Neyle yapabiliriz ki? Şu, ben şu tahtayı çok beğeniyorum. Yaz tahtayı. Tamam. Tamam. Bir de kara cam alalım. Tamam. Başka ne gerekiyor? Ev için başka bir şey. Kapı kapı. Kapı lazım bize, kapılar. Kapılar nerede? Hmm. Bulamıyorum kapıları lan. Hmm. Şu, şundan alayım. Bir de şundan alsam. Belki güzel bir mekanizma yaparım. Eve bir de kızıl taş tozu.
Oo.
Hmm. Um, nerede lan? Bakın. Oyunu indirseysiniz hepiniz fark etmelisiniz. Çünkü elmas değil gerçek. Heh. Demir kapıdan lazım bize çünkü.
Direkt ne giymeyin bakayım bir.
Bir daha
Ha.
başka.
Var.
Halı halı. Halıyı unuttuk lan. Halılar nerede? Halı halı. Eşya yerinde değil.
E sonra ne olacak oğlum? Bu tıraşın ustası mı olur?
Olsun, yok bir şey. Hmm.
Gelişinden ya korkarsın. Gelişi
Şuraya yazalım. Bir, iki, üç, dört, beş.
Şeyden ben yani. Hani geleceğim anlattım. Bir gelişinden.
Yok. Normal bir ev yapıyorum. Yani iki katlı. Düz bir ev yani.
Hayır gelişinden de.
O kadar da abartmayacak. Bildiğin normal ev yani. Hop. Hı. Hop, hop.
Oldu olalı oldu Karvatya'da.
Evet.
Karvatya'da oldu sen bitirsene ya sen. Ya.
Böyle bir alanlık yetiyor bana, bile artıyor.
Aldı Türkiye'de lan.
Türkiye'de. Hayır görmedim.
Evet.
Gördüm sana şey gösterdiler. Sen bitirsene Karvatya.
Ama ben de sen ne aldın
Adamlar
Evet.
Türkiye'de böcekler gösterdi.
Tepi.
E,
Ne gerçek hani?
Tamam.
aa, görmedim.
O sen bil, sen böcek.
Aa net. Net sündürdün baba soba. Odun var kırda sen söndürdün soba.
Ama ne yapayım çıkayım oraya buraya. Nerede alayım?
Evet.
Sana
sekiz saat büyük değil mi o?
E ne yapayım ya? E bırakayım şeyi var bu çarptı bunu.
En yapayım be? O burada topunu
E nasıl?
Evet.
harcasın.
Normalde bir böcek de bu kadar büyük. Diye görüşüyor.
Ama çok büyük bu sekiz saat ya ben sana yardım edeyim sana.
Sen Lalo nerede gördün
Çok büyük daha böyle.
Beş.
bunu?
Haberde çok çok haberde.
Yakayım mı soba? Ha?
Aha.
Yakayım mı değil mi?
Ağır o yakma o.
Evet.
Ama soğuk gece.
Ben yakayım bırakayım onu.
Ana topu gidiyor Allah'ım harcalar topunu. Dünya odun var lan.
Ha valla. Bırak şunu bu can sıkma bu can. Te yaktık.
Benim, benim bütün gün odunu şey. İlhan bir kilit alalım yarın iş. Alacağım ben ama ne zaman?
Ne ki
Ama var
Deliden.
bırakmışım?
var ama şimdi arayamaz.
Bu kapıyı namaz misafirleri ben yerleştirdim Mehmetçi.
Evet.
Örtük o. Ne filler o?
Bu.
Açamazlar o bana satacak. İlhan atasın kapıyı. Zaten atsın.
Bilmiyorum. Bilmem gelmesin de olsun camı da atayım onu bıçakla kadar.
Arkadaşlar size bir haberim var. Hmm. Bu bu videoda dört yüz bin abone gelirse,
Ama deli insan var lalo. Ama bacım var deli insan.
Kapılar filler az gelecek.
dört yüz bin çok oldu. yüz abone gelirse, ya elli, elli like gelirse bu videonun devamı gelecek arkadaşlar.
Geliyor te ağırlıkmış kapı.
Sizden bekliyorum. Like butonunu elli like yapın. sıfır iki'ne elli olsun. Devamı gelecek. Sonra sonra size bir sürprizim olacak. Güzel bir sürpriz. Minecraft'la ilgili.
Benim tavuş gelmem hepsini biliyorsun.
Tamam, bu kadar ne? Evet.
Ha? Bunu orada da yapın. Ne yapacağım proje?
Kazanı
Nerede? Ha? Nerede onlar?
Şöyle.
Hadi başlayın. Alo. Hadi başlayın.
Abi getir bana ye.
Hadi mi?
Kızım
Nereye gidiyorsun?
Ben de hiç canım.
Hadi. Hadi.
Ben de
Buradayım. Aa, öyle dua yapacağız. E ben diyorum.
Gözüm ne çarkı?
Ne çarptı? Ellemesene gözünü. E kızardı gözü. Kızardı gözü.
Ama renci oldu.
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Şurayı da bir tane yapsak.
Havaya şey
Sen de attı.
Ha.
Hadi bana kalksana Pepe.
Dağılıyor orayı buraya şeyler.
yavaşlatır sesi yeter bir kilo.
E ne yapalım?
O getir bana yudayım mı?
Evet kızım neredesin?
Getirdim onları ama yemediler.
Eee ben biliyorum ben.
Ben ben
Kim burada o?
Hmm. Ev bozuldu. Bir yanlışlık oldu herhalde.
Neyi? O elleme onu var baba var ayakta. Sen ızlattırdın onu. Gel o.
Lan. Aç bana. Minecraft videosu çekeyim. Ben şurada kıralım arkadaşlar. Ev yapayım. Arkadaşlar video bitirmem lazım çünkü e, çok uzun süre video yapırsam bu ev yapma videosu çok uzun sürecek.
Nasıl sen maşallah dedi. Bak öyle korkma. Dua bu.
E, çok uzun süre video yapırsam videoyu atamayacağım.
Dua.
Onuştan bir de az stokum var. Onuştan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.